İyi akşamlar.
Evet, herkese iyi akşamlar. Yeniden hoş geldiniz diyelim arkadaşlar. Uzun zaman sonra sizleri burada görmek güzel. Öncelikle telefonların sesini kapatabilsek sevinirim. Basın toplantısı çalmasın lütfen. Hazır mıyız? Başlayabilir miyiz? Buyurun hocam, genel değerlendirelim, başlayalım.
Öncelikle beklediğimiz bir maç oldu. Beklediğimiz bir rakip geldi. Beklediğimiz savunmaya kuvvetli olan bir takım geldi. Geçiş oyunda kuvvetli olan bir takım geldi. Çok orta oynayan bir takım geldi. Biz ona rağmen çok güzel hazırlandık ve ilk yirmi beş otuz dakika çok güzel bir maç yaptık. Ee, Edin yoktu takımda. Deniz yoktu takımda. Yine de bunları kaldırabildik. Güzel bir maç yaptık. Sabır gösterdik. iki sıfır öne geçtikten sonra azıcık rahatladık bence. Takım azıcık maçı elden vermeyi e, <laughs> verdik, gerçekten de söylemek lazım. Çok serbest, açık bir maç oldu sonradan. Kaos bir maç oldu. Ama yine ikinci faktörde takım olarak savunduk. İlla kazanmak istedik. Galibiyeti çok istedik. Bunu takım sahada gösterdi. Ve galibiyeti de doksan altıncı dakikaya kadar taşıdık. Evet, Edin zaten son, e,
Son lig maçında.
son lig maçında sakatlanmıştı. İnşallah umarız gelecek hafta ikisi de oynayabilir. Deniz'de, Edin'de. Bunu bu hafta takip edeceğiz. İnşallah Hatay maçında kadroya alabileceğiz. İnşallah beklememiz lazım.
Hilmi Bey.
Şimdi biz genelden her maçı domine etmek istiyoruz. Topa sahip çıkmak istiyoruz. Ama topa sahip çıkmadık. Çok top kaybımız vardı. Bir geçiş önüne e, oyuna döndü. Biz ilk yarım saat gibi oynasaydık, devam etseydik farklı bir e, netice çıkardı belki. Ama yine de e, bazı pozisyonlar geldi. Bunu da bitirmedik. E, bence önce de üçüncü golü atma imkanlar gelmişti bize. Ama dediğim gibi bu maçlar çok zor oluyor. E, bu maçları da kazanmak, bir galibiyeti getirmek takım için saygı duyuyorum, yaptı. beşe beş yaptık şimdi. Bunu kimse beklemedi zannediyorum. Biz maçta maça böyle devam etmek isteriz. Ya şimdi daha öncesini yorumlamak istemiyorum. Bizim Emre Hoca'yla beraber gerçek bir oyun sistemi var, oyun düşüncesi var. Emre Hoca çok büyük bir oyuncudu. Ve oyun düşüncesi her zaman maçı domine etmek, bir galibiyete oynamak. Topu hep bizde olsun istiyor. Biz de ona göre takımla beraber güzel çalışmalar yapıyoruz. Haftadan hafta daha iyi bir gelişme var. Her oyuncumuz da, oyuncumuz çok mühim bizim için. Kadromuza güveniyoruz biz. Ee, ve çalışmalarımız takım ruhunun içinde Emre Hoca getirdiği takım ruhu çok çok güzeldi. Bunu devam etmek isteriz.